Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada sayılar Vecdi Akyüz Hoca'nın eserinden çalışmaya devam ediyoruz. Belgisizlik edatı olan keza. Yani bu da sayılar için kullanılıyor. Yani keza şu kadar, keza bu kadar gibi. Türkçe'de de kullanıyoruz kezayı. Birleşik değil, yalın bir sözcüktür. Çok veya az sayıyı gösterir. Daima sükun üzere mebnidir. Yani sonu değişmez. Cümledeki görevine göre mahalli irab alır. Temyizi müfret, cemi mansup olur. Cümle ortasında kullanılır. Cümle başında pek kullanılmaz. Keza, bağlaçsız tekrarlı keza, keza ve bağlaçlı tekrarlı keza ve keza. Yani araya vavlu da kullanılabilir. Bunca, şu çok, şu kadar, bilmem ne kadar gibi manalara gelir. Adedun gayru malum min, adedun min gibi, yani bu manalara geliyor. Keza raculen hadara. Yani şu kadar çok adam geldi. Keza raculen hadara. Keza ricalen hadaru. Mesela çoğul kastediyorsak böyle. Keza müptedadır. Mebni ala sükun fi mahalli ref. Evet, müpteda olduğu için ref mahallindedir. Raculen ise bunun temyizi bakın. Temyizi. Yani haberi değil. Dolayısıyla mansuptur. Keza kütüben indi. Yani o kadar çok kitabım var ki. Keza kütüben indi. Bakın kütüben çoğul geldi, mansup geldi. Keza ihveten lehu. Onun pek çok kardeşi var. Keza. Ra'aytu keza raculen. Bunca adamı gördüm. Burada da keza ne oldu? Mef'ulün bih oldu. Nas mahallinde. Ataytul fakire keza kırşen. Yoksula bilmem ne kadar kuruş verdim mesela. Bunun gibi. Yine enfaktu fil hayri keza liraten. Hayır yolunda o kadar çok para harcadım ki. Enfaktu harcadım. Keza lira. Yani o kadar çok lira. Karatu keza kütüben. Şu kadar kitap okudum. Yani şunca kitap okudum. Enfaktu keza malen. Şu kadar para harcadım. Yine garastu keza şecereten. Yani çok sayıda ağaç diktim. Istattu keza ve keza semeken. Çokça balık tuttum. Yani şu kadar balık tuttum. Kabaztu keza ve keza dirhemen. Şu kadar dirhem aldım. İşteraytu keza ve keza kitaben. Bunca kitap satın aldım. Karatu keza ve keza kitaben. Çok sayıda kitap okudum. Thumma elkat fevka mevaki'ina keza ve keza tınnen minel mütefeccirat. Sonra mevzilerimiz üzerine tonlarca bomba yağdırdı diyor. Keza ve keza tınnen, tonla yani. Câe keza muallimen, şu kadar öğretmen geldi. Burada keza fail oldu. Feceten birden hacemetna keza taireten muadiyeten. Birden bilmem kaç tane düşman uçağı saldırdı diyor.
Merartu bi keza raculen, bilmem kaç kişiye uğradım. Burada da keza cer mahallinde oldu bi'den dolayı. Merartu bi keza taliben, şunca öğrenciye uğradım. Karatu keza saaten, bilmem kaç saat okudum. Evet, zallet et-dairatu tehumu havlena keza dakikaten. Uçak çevremizde şunca dakika, şunca saat dolaştı. Karatu keza kıraeten, bunca kere okudum. Buradaki keza da mef'ulü mutlak oldu. Zehebtu ilel hadikati keza merraten. Parka o kadar çok gittim ki mesela. Diğer bir belgisizlik edatı bid'un. Bid'un ise bu da yine sayılar için yani ne anlatıyor? İşte küsür anlatıyor. Bütün sayı basamaklarında selase gibi düşünülerek kullanılır. Birkaç küsür şu kadar anlamlarına gelir. 3-9 arasındaki bir belirsizliği gösteren bid'u 3-10 arasındaki temel sayılar gibi ma'dudun zıt cinsinden, 1-2'lerde ise aynı cinsten olur. Mesela bid'atu tullabin, birkaç öğrenci. Burada talip müzekker olduğu için bid'a müennes geldi. Evet, birkaç küsür derken kişi, varlık, cemi ismi getiriyoruz. Mesela bid'u nisa, birkaç kadın. Bid'atu rical, birkaç adam. Burada yani küsür yerine birkaç manasına da geldi bakın. Fi bid'ati eyyam, birkaç gün içinde. Fi bid'i sinin, birkaç yıl içinde. Fi bid'i dekaik, birkaç dakika içinde. Cae bid'atu rical, birkaç adam geldi. Caet bid'u benat, birkaç kız geldi. Nedrusu bid'a senevat, birkaç yıl okuyacağız. Cae bid'ate aşere ricalen, işte raculen, ricalen olmaz, raculen. 10 kadar kişi geldi. Bakın burada bid'ate normal hamsete, selasete gibi bu terkipte ne oldu? Fetha üzere mebni geldi. Ve raculen müzekker olduğu için bid'a müennes geldi. Ra'eytu bid'a aşrete binten. Yine hadarat bid'a aşrete talibeten. 10 kadar bayan öğrenci geldi. Cae bid'atun ve işrune raculen. 20 küsür kişi geldi. İstemerret hadihi tatavvurat. Bu gelişmeler sürdü. Bid'ate kurunin. Birkaç asır sürdü. Evet. Ra'aytu, gördüm, bid'an ve erba'ine hakibeten. 40 küsür çanta gördüm.
Yine merre ala tilkel leyleti bid'atu esabi'. O gecenin üstünden birkaç hafta geçti. Fe lebistu fis sicni bid'a sinin. Birkaç yıl zindanda kaldım. Fe lebistu fis sicni bid'a sinin. Esterihu daimen bid'a saatin ba'de zuhur. Öğleden sonra daima birkaç saat dinlenirim. Bid'a saatin, birkaç saat. Ve hum min ba'di galebihim, onlar yenilgilerinden sonra seyaglibune fi bid'i sinin. Birkaç gün üstünde, birkaç gün içinde üstün geleceklerdir. Burada birkaç gün değil de fi bid'i sinin birkaç sene diyeceğiz. Burada birkaç gün denmiş, sene olacak. Evet, birkaç sene içinde üstün gelecekler. Yani galip gelecekler. Münzü bid'in ve işrine seneten, 20 küsür yıl kadar önce, münzü bid'in ve işrin, bakın 20 küsür. Münzü burada den itibaren önce, karrartu en ekune müderrisen, müderris olmaya karar verdim. El mescidül haram ekber min mescidil Basra, burada bakın aşara demiş, o zaman bir bid'a aşrete ziraen, 10 küsür arşın daha büyüktür. Bir bid'a aşrete, çünkü bu terkip oldu. Bir bid'a aşrete. O yüzden fetha üzere okuyoruz. Bir bid'a aşrete ziraen. Mescid-i Haram Basra Camisi'nden 10 küsür arşın daha büyüktür. Velakinne hilafetehu lem tezid ala bid'ate, bid'ati olur mu? Burada bid'ati. Bid'ati eşhurin. Yani halifeliği birkaç ayı geçmedi. Zukire vefatu Muaz fi safhati, evet, nefsiha. Aynı sayfada Muaz'ın ölümü zikredilir. Ba'de bid'ati esturin. Yani birkaç satır sonra Muaz'ın ölümü zikredilir diyor. Şöyle geldik. Burada bakın birkaç manasına geldi. İzleme kalıbında birkaç gün anlamı. Bid'un sözcüğü geçmişteki yakın geleceği anlatmak üzere lem tamdı bid'atu eşhurin hatta faale biçiminde de kalıplaştırılır diyor. Ve ma hiye illa bid'a keza hatta faale. Mesela felem yemdi gayru kalilin, yani az bir zaman sonra hatta ibtede bihi maraduhu, hastalığı başladı. Yani onun hastalığı. Burada lem yemdu gayru kalil, Burada bid'a kelimesi var mı? Yok. Ve ma hiye illa yani şu burada hani bunun yeri nasıl kullanacak? Ve ma hiye illa bid'atu eyyam, birkaç gün geçer geçmez. Burada bid'atu eyyam. Hatta ra'eytuhu dahilen min tilkai nefsihi. Onu kendiliğinden girdiğini gördüm diyor. Şöyle geçelim. Velem temdi bid'atu eşhurin, yani birkaç ay geçmedi ki hatta tuvfiyel halife. Halife öldü. Velem temurru bid'u dekaik. Yani birkaç dakika geçmedi ki, yani geçer geçmez veya geçtikten sonra Ağmada Halil ecfanehu. Halil göz kapaklarını yumdu ve name kettıfli, çocuk gibi, bebek gibi uyudu diyor. Lem temdi aleyhi bid'u sinine. Birkaç yıl geçer geçmez hatta sare minel ulema el alam. Büyük bilginlerden biri oldu. Nekire çoğulda birkaç anlamı. Nekire çoğul isimler özellikle zarflardan veya zarf anlamlı cer harflerinden sonra birkaç anlamını kazanır. Ba'de eyyam birkaç gün sonra, münzü dekayık birkaç dakikadan beri, ya birkaç dakikadır. Münzü eyyam evet birkaç günden beri. Münzü eşhur birkaç ay kadardır. Yine hilale iddet eyyam birkaç gün içinde gibi. Ve ma hiye illa eyyam ve esabi, birkaç gün ve hafta sonra ve izel fecru dail, zayıf bir güneş doğdu. Yemteddu ve yettesi'u, evet uzandı, yayıldı, uzanıyor, yayılıyor. Ve yemle'ul arda nuran ve cemalen ve birren ve insafen, ve dünyayı aydınlık, güzellik, iyilik ve insafla dolduruyor. Kânet munzu eyyam, birkaç gün önce ne yapıyordu? Galile, munzu eyyam galile, birkaç gün önce tebtesimu, gülüyordu diyor. Ve ba'de dekaik galile, yani birkaç dakika sonra ra'ayna sefinetena ve hiye taraku, gemimizi batarken gördük. Ve ba'de eyyam galile, birkaç gün sonra tuvfiye zâliker rubban, bakın gemici, bu gemici öldü. Lem ekuffe anil amel, işe ara vermemiştim. Fi kulliyem, her gün, illa fi feteratin kalile, ancak az bir aralık. Yani her gün yalnızca birkaç zaman, Az bir aralıkla işe ara verdim diyor. Kem ene hazinun, o kadar üzgünüm ki lienne risalete leti entaziruha, çünkü beklediğim mesaj munzu eyyam, yani birkaç gündür. Değil mi? Burada bakın munzu eyyam. Birkaç günden beri beklediğim mesaj lem tesil ba'd, henüz daha gelmedi. Liennehu ehmele kıraetehu munzu eşhur. Burada evet munzu mebnidir, yani sonu değişmez. Birkaç aydır Kur'an okumamıştı diyor. İnnemâ seteruddu ileyke risaleteke ba'de eyyam. Burada tureddu demiş. Teruddu daha doğru. Yani mektubunu birkaç gün sonra ba'de eyyam, birkaç gün sonra ne yapacak? Cevaplayacak. Evet, burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.